Vardı sanırım.
Evet, evet hanımlar. Bugün Elif Sena'nın evindeyiz.
Kafesindeyiz.
Evet
Evet
Kafe. Yani
arkadaşlar.
öyle.
biliyorsunuz videolar vardı çeşitli.
Elif Sena bugün bize ne yapacak arkadaşlar?
Hiç altına bir şey koymayacağım.
Kahve yapacak.
Size kahve yapacağım. Dur şimdi bir dakika. Kime ne yapacak? Sana yapacağım.
Evet, Nursima.
İlk bana yap soğuk olsun sonra iç.
Ne, ne istiyorsun?
Ben Nusret gibi cappuccino demek istiyorum.
Macchiato istiyorum.
Macchiato
Evet.
Fındık
istiyorsun.
Fındık şuruplu.
şuruplu macchiato.
Latte macchiato istiyorsun.
Evet.
Şöyle orta yapıyorum kahve şeyini.
Wow. Evet.
Şey sert yapabilirsin bu arada.
Yani e, şu an ortada.
Tamam.
Tamam.
Ekstra shot da yapabilirim istersen.
Tamam olur.
Ekstra shot.
Oluyor sonra.
Biraz kahve tadı gelsin bu arada. Latte tadı falan gelmiyor yoksa.
Aynen gelmiyor.
E sen zorluyoruz bugün. Olabildiğince neler
Ben bugün
Kahve
farklı yapabiliriz.
Americano içmek istiyorum.
miktarını 80 yapıyorum.
Tamam.
80 milim bir de köpük olacak. Köpük de 200 milim bayağı.
Olsun. Biraz az olsun. Biraz daha az olsun.
Kız köpük süt ha köpük zaten.
Tamam.
Süt şey değil çok.
Bakın nasıl bir kahve olacak arkadaşlar.
Evet.
Şimdi bunu, bunu katalım.
Şimdi evet.
Çıkarmadım.
Var mı?
Evet.
Yüzde yirmi.
Elif sana şu an ne yaptın?
Bir tık çok. E, şimdi sütünü kattım arkadaşlar.
Bir tık çok.
Süt köpüğü köpürtecek bu.
Evet.
Çok hoş ama ya.
Köpürtecek.
Bu buna sığıyor muydu hatırlamıyorum tamam.
Şimdi
O
Sığıyor.
sığdı çok iyi.
ayarlanabiliyor da şeysi. Çok iyi.
Şimdi böyle.
Ekstra shot istedi.
Evet.
Tamam başlatıyorum.
Tamam.
Köpüğünü de yaptık. Şu an.
Bunu soğutup e, soğuk bir şekilde içmeyi planladığımdan mütevellit.
Ben olabileceğini biraz düşük ihtimal görüyorum.
İlk başta yapmaya karar verdim. Ya neden?
Çünkü ısınması zor olacak yani.
Soğuk istiyorsanız Americano soğuk yapabilirim. Çünkü
Ben Americano istiyordum zaten.
Tamam espresso var.
Şu an
Espresso e, önceden ben su- buzdolabına koymuştum.
Evet.
Ona su katarız olur bence.
Tamam.
Bir de öğütüyor mu?
Şöyle kahvemizi koyduk.
Evet gördüğünüz üzere.
Süt köpüğünü yapıyor şu an.
Çok güzelmiş lan.
Bakıyorum bir de şey yaptım.
Aa!
Eline sağlık.
Ay çok güzel. Ben çok severim biliyor musun bunu?
Fena Evet gerçekten sen söylemiştin özellikle bunu.
Evet. Hayır onu söylemedim ama sevdiğimi söylemiştim.
Evet bana mı söyledin? Bir söylüyordun.
Olabilir. Çok mutluyum.
Macchiato.
Bu ne lan süt?
Umarım taşmaz bu arada. Biraz bardak ne kadar büyük olabilir ki ama.
Taşmaz taşmaz.
Ne bileyim ben ya.
Biraz iç şuradan lütfen.
Bardak koyarız. Şu, bak şevval yapmış. Espresso yapmış bak.
Evet.
Ben genellikle bunları hiç yapmıyorum bu arada.
Evet hiç.
Ne yapıyorsun?
Yani ben Americano yapıyorum.
Ben Americano içmek istiyorum. Daha önce içmemiştim.
Bir de şey şurup mu istiyordun sen?
Şey sade. Yani biraz şurup da deneyelim.
Çok az katacağım. Çok katmayacağım. Şöyle.
Arkadaşlar bu şekilde ayrıca bir görsel olmuş oluyor.
Yeterli miydi?
Ne kadar yoğun olduğunu bilmiyorum ama biraz dene yani koy o kadarını.
Ben de bilmiyorum. Tamam.
Tadı hiç gelmezse bakarız. Evet.
Bence gelecek.
Tamam. Şurup ya zaten.
Bu şekilde arkadaşlar.
Bitti mi bunun işi?
Wow, şuna bakın ya.
Bir dakika. Bir şey yapacaksın bir dakika.
Biraz daha kahve koyacağım.
Ekstra shot ölmüşsün belki bu arada.
Olabilir. Nasıl hissediyorsun?
Fark, ya bilmiyorum bir özel hissettim kendimi.
Kafedeki gibi lan çok değişik.
evet.
Evet çok iyi.
Ama umarım e, taşmaz o. Ben ondan bir tık
Taşmaz.
Ben
korkuyorum.
Taşarsa da çay bardağı koyarız.
taşmayacağını düşünüyorum.
Şimdi. Taşmaz ya.
Taşacak gibi hissediyorum.
Bak bak bitti bitti. Yok. Güzel olacak burada ekstra şatla.
Bence de güzel olacak.
Bir bak sana istersen biraz daha şurup koyarız.
Tamam. Tam oldu bu arada arkadaşlar.
Ya oğlum sıcak iç bunu ya.
Aynen.
Ama
Böyle termesin tamam.
bakın.
Buyurunuz.
Wow.
Wow, çok güzel.
Gördüğünüz gibi. Bir bakalım çok sıcak bu arada arkadaşlar.
Evet sıcaktır şimdi.
Şöyle.
Nasıl kırmızı?
Şaka mı bu? İnanamıyorum.
Bak bakayım. Şeker falan katmadık.
Güzel arkadaşlar. Ama çok sıcak.
Biraz daha karıştır da şurubun tadı gel.
O kadar sıcak ki şu an ağzım şey oldum. Şurubun da tadı hiç gelmiyor ama muhtemelen bakayım.
Hayır biraz daha katalım o zaman.
Bence şurup üstte kaldı.
Karıştırmadık ya tam bile.
Aynen tam karıştıramadık.
Biraz daha katıyorum şöyle. Bak bu olay yeter yani.
Evet. Yani artık geçsin.
Yesin.
Bakıyoruz.
Aynı etti. Şimdi sırada kim var?
Evet şu an tadı da geliyor arkadaşlar. Çok güzel
Çok
Ben şey
oldu.
iyi.
cappuccino istiyorum.
Evet Hatice'cim cappuccino istiyorsun.
Hatice cappuccino istiyor.
Çok iyi.
Çok iyi.
Kupada mı istersin bardakta mı
Çok iyi oldu bu arada.
Cappuccino.
istersin?
Kupada isterim. Elim yanar böyle.
Cappuccino. Nusret'in cappuccino'suyla yarışır mı?
Tamam öyle diyeceğim. Cappuccino.
Kupa olarak
Çok iyi oldu. Ekstra shotlanma süper oldu. Kahve tadı da geliyor.
Neden Türk kahvesi seçeneği
Çünkü
Çok iyi.
yok?
normalde böyle macchiato falan şey
böyle su da
Irkçı mı bu?
yaptığınızda ekstra shot e, şey yapın kahve tadını seviyorsunuz arkadaşlar.
yapabiliriz istersen. Su çok büyük olur bunu.
Evet bence de.
Bunu ister misin şöyle?
Bir önerim. <laughs> Çok komik görünüyorum şu an mesela.
Veya gel buradan fincan.
Hayır çok güzel görünüyorsun. Şu an e, Hatice kupa seçiyor.
Bu mavi çok hoşuma gitti. Mavi renk.
Evimiz.
Mavi mavi mavi.
Bu büyük ama bu.
Ben mavi severim de biraz.
Bayağı büyük.
Olsun.
Tamam.
Ben bu, bu bana çok tanıdık geldi.
Cappuccino yapacağız.
Bu sana bir yerden hediye mi geldi?
Çok şirin bu.
Kupa. Kupa bir yerden hediye miydi?
Yok o şey benim kupası.
Ha.
Şimdi sen cappuccino is Süt istemiyor musun?
Süt istemiyorum. Evet.
Cappuccino ama sütlü zaten yani.
İyi tam o zaman süt koy. <laughs> Sütlü kahve mi olur ya?
Az süt olsun o zaman.
Az koyayım istersen.
Tamam az olsun. Minimum düzeyde.
Cappuccino.
Hiç sevmem çünkü sütü.
150 koyuyorum. Bak ona 200 koymuştuk. Sana 150 milim koyuyorum.
Yüz olsun yüz. Az olsun.
O zaman sen de
120 yapıyorum.
Tamam hadi 120.
Americano iç yani hiç sevmiyorsan süt.
Americano sertmiş ben yok yani.
Ama cappuccino da sütlü. Hatice sana ne yapacağız yani?
Ya ne yapayım tamam mı? Ne yapayım?
Başka ne var zaten?
Şimdi süt ilavesini yapıyoruz. Sütümüz az kaldı biraz.
Anne sütlü kahve verse beğenmezsiniz.
Değil mi ya?
Gamze Hoca'nın şeyi gibi oldu bu da iyice.
Ne gibi?
Tamam.
Biz Gamze Hoca'nın evine gitmiştik.
Hmm.
Bunu nasıl değmiyor? Ha? Bu nasıl değmiyor bunu?
Yapmış oğlum.
Ne değmiyor?
O kadar para verdik yapsınlar.
Yapsın abi.
Bunun temizliği nasıl oluyor peki ne yapıyorsunuz?
İşi ne? Kendi kendini temizleme şeyi vardır belki.
Göstereyim sonra. Bu şu an sütü köpürtüyor.
Bir de bir tık daha büyük bir bardak var. Ben bunu illa buzlu yapacağım çünkü herhalde. Çok sıcak.
O buz donmamıştır.
Nursima o zaman. Hı?
O buz donmamıştır.
Ya soğuk ama en azından.
Nursima şey yap. Buzluğa koy biraz beklesin buzlukta.
Tamam bunu mu koyayım buzluğa?
Evet. En son hep beraber içerken çatlama.
Çatlar ama bu. Sıcak.
Yok yok ka- ağzı kapalı olsa patlar.
Şaibeli biraz bilemiyorum. Şu an sütünü yaptı.
Evet.
Şimdi kahvesini koyacak.
Cappuccino.
Cappuccino.
Burada e, aşamaları var. Merhaba.
Hmm.
Ay şuradan sallayacaktım.
Asla.
Nasıl bir şey olacak?
Böyle buzu ben de
Latte var. Cappuccino var, americano var.
Bir tane buz var zaten. Bir tane şöyle küçük bir kap buz var. Onu doldurup koydum.
Şeyde de vardı.
Başka buz bilmiyorum.
Bir de cappuccino'da böyle desen yapıyorlar değil mi? Böyle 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 böyle.
O latte'de.
Onu elinde yapıyorlar şey. Sütü ayrıca köpürtüyorlar. Üstüne çiziyorlar.
Hmm, güzel bir koku geldi.
Bitmiş olabilir o şu an.
E, depolama alanı doluyor.
Daha Aa, İnşallah
O ne?
Aa 7 dakika.
benimki şey olacak.
Benimkinde vardı.
O telefon iyi bile dayanıyor bence.
E sen telefondan çekmeye devam et.
Benim telefonum daha beter çünkü var ya hemen donuyor.
Neyse edit yapacağım bunlara ben.
Evet.
Şimdi kendiminkini yapmadan bir sileriz.
Ben niye açıldım ya?
Buradan devam ederiz.
Şunu nasıl açıyorum ben?
Ay çok sıcak gerçekten burası. Ay
Evet bitti cappuccino'muz.
Benimkine şerbet koyuyoruz mu?
Afiyetler olsun Hatice'ciğim.
Ben şekerli içerim çünkü kahveyi.
Evet. Ben sert severim arkadaşlar. İstediğin gibi yapabilirsin.
Sert, ekstra shot yaptım o zaman ben sana.
Tamam.
Şimdi bu espresso bayağı yoğun bir şey olacak. <laughs> Ben su katacağım ona.
Tamam.
Ama zaten yoğun bir şey evet.
Americano olacak.
Tamam.
Şu Americano'yu soğutamayacağımız için. Tamam yeter bu kadar bence.
Olsun. Evet yeterli.
Ne oldu? Americano
Aa bir şey koymadık.
Doldurup dolaba koyayım. Şu çatal nerede?
İçeride dolapta koyuyorum.
Ay.
Dökülseydi oraya ne gülerdim ama var ya.
Gerçekten. Şu anda es- espressomuz oluyor. Hatice sen baktın mı tadına nasıl seninki?
Bayıldım valla.
Çok iyi.
Sütlü kahve.
Çok güzel.
Dolaba koy verdi.
Elif Sena da kendisine Americano yaptı. Bana da yapıyoruz.
Buz mu biraz? Buz komple kullanıyorum.
Ya ben niye pipet istedim ya? Fincanım var benim.
Kırıldı mı?
Ay yok kırılmadı.
Ha, e, ha, ay bir an biz kırdık sandım.
Evet ama evet yıllar önce kırmıştım.
Yok kırmadık ya.
Bak elimde katıyorum yani kusura bakma.
Tamam. Bir şey olmaz ya.
Kırıldı mı mı? Yeni mi kırıldı?
Şeker ister misin?
Önceden kırılmış.
Tamam gerek yok şu an ona.
Bu şekilde.
Oluyor. Durduralım. Kahvemiz bitmiş. Şimdi
Önce bir su- ben su koy bari.
Espresso.
koklayalım. Hı hı.
Şimdi bayağı sıcak ben buna buz, buz birden eriyecek şimdi.
Bence buz değil de su koy önce sonra buz koy hani daha.
Bence buz değil. Aynen.
O buzun hepsini eritecek çünkü gibi bir geldi bana.
Aynen.
İşte önceden şey yapsaydım.
Ben içeri geçeceğim. Çok sıcak burası.
Önceden yapıp dolaba koysaydım
Öldüm.
Evet. Olsun bir şey olmaz.
şey olurdu. Bir şey değil mi? Bence sen bunu iç. Bu soğuktu ya.
Tamam.
Sen bunu iç. Aynen bu senin. Ben şu Yok yok tamam sen onu iç şimdi.
Bir şey değil mi? Hiç fark etmez yani. Tamam.
Al bu da senin.
Teşekkür ediyorum.
Evet kahveler hazır
Bunu ben kendim.
Bu şekilde hemen bir tadım tadım.
artık arkadaşlar.
Durun tatlıyı da koyacağız daha.
Çok güzel.
İstersen şeker atabilirim.
Yok.
Şurup koyabilirim.
Teşekkür ediyorum. Müslüman şurubun tadı nasıl? Elif Sena da yaptı teşekkürler.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok belirgin bir tadı yok. Yani şekerli de çok değil yani.
Hazır.
Ki ben şeker kahve
Çok teşekkür
Onu ne kadar koymam.
sevmem.
ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Evet baristamız Elif Sena Yaşar için.
Senin de eline sağlık. Senin de eline sağlık. Sağ ol.
Evet.
Ee, evet. Görüşürüz arkadaşlar. Biz şimdi evet.
Görüşürüz. Kahvelerimiz böyle. Bu tuzlu, şey tuzlu diyorum.
Tatlı var.
<laughs> Sütlü. Bu, e, bunlar sade.
Bu evet.
Burada da tatlımız var.
Burada tatlımız var. Ben tatlı için çok heyecanlıyım.
Reyyan'ın favori tatlısı.
Evet. Çok severim.
Gerçekten.
Sert dersen biraz süt ekleyebiliriz içine.
Yok bendim.
Tamam.
Teşekkür ediyorum.
Evet.
Görüşmek üzere.